Merhaba arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma soru çözümüne hoş geldiniz. Sorumuz şu şekilde: x pozitif bir sayı, x ve y'nin çarpımı negatif, sonucu eksili, y çarpı z'nin sonucu da y ve z'nin çarpımı ise pozitif. O zaman x pozitif sıfırdan büyük bir sayı, x ve y'nin çarpımı negatif ise x pozitif olduğu için y negatif olur. Çünkü pozitif ile negatifin çarpımı sıfırdan küçük olması gerekiyor. O zaman y kesinlikle negatif. Y ile z'nin çarpımı pozitif ise y negatif ise z de negatif olması gerekiyor ki iki tane negatif sayının toplamı pozitif olsun, yani sıfırdan büyük olsun. O zaman y negatif, z negatif, y eşittir negatif, z negatif işaret eksi, x ise pozitif. Bana ne diyor? Hangisi daima pozitif? X eksi z. X'imiz pozitif, z'miz negatif. X'i 2 gibi kabul etsek, z'yi de eksi 2 gibi kabul etsek 2 eksi eksi 2, yani her zaman pozitif olur. Cevabımız A şıkkı. Diğer şıklara bakmaya gerek yok. Diğerleri negatif çıkacak. İyi çalışmalar, kolay gelsin.